Medyafaresi.com sitesinin birinci Kristal Fare ödülleri sahiplerini buldu.
Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Size teşekkür ediyoruz.
Ivana Sert sahneye çıkarken pek keyifliydi. Uğurkan Eres hanımefendiye takılmadan edemedi.
Önceki ilk toplantı yaptık zaman gerekiyor diyorum.
Caroline Vilma Elles sevimli fareye vurulmuştu.
Ve bu medya çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Gecenin sunucusu Saba Tümer ödül aldığını öğrenince kahkaha krizine girdi.
Sevgili Saba Tümer'e veriyoruz. Bravo. Hayır, sunmuyorsun. Aksini düşünen var mı? Bahis var mı?
Çok şaşırmıştı.
Ben sadece sunuculuk için gelmiştim ve çok çok hoşuma gitti.
En anlamlı ödülse
Alkışlarınızla.
Van için ortak yayın yapan Fox, Kanal D ve ATV'nin yöneticilerineydi. Fox Genel Müdürü Pietro Vicari, ATV Genel Müdürü Adem Gürses ve Kanal D CEO'su İrfan Şahin ilk kez yan yana geliyorlardı.
Yan yana 3. Evet, yan yana.
Reha Muhtar da oradaydı.
Medya Faresi benim için çok özel bir site. Çok arkadaşlarımın olduğu, haber merkezinde çalışan arkadaşlarımın olduğu bir site.
Fox Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk de Medya Faresi'nin kurucusu Kubilay Tümen'in yanındaydı.
Kubilay Tümen'in bu ısrarcılığı ve en imkansız zamanlarda çıtayı büyütmesi Medya Faresi'ni 9. yılda buraya getirdi.
Medya Faresi demek Kubilay Tümen demekti.
Güzel bir gelenek başlatacağımıza inanıyoruz. Çok ödül var ama Kristal Fare'nin yeri ayrı olacaktır.
Ve elbette eşi Hande Ertekin Tümen.
En başından en sonuna kadar Medya Faresi'ne emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ben. Bugünler onların sayesinde geldik.
Dirty bit.